Merhaba, كيف حالك؟ نعم أنا لا آية حديث التركي. حديث لغات العربيات. Evet, çünkü merhaba ve selam Türkçe değil. Tabii şimdi aslında ben bunu söylediğimde tam olarak doğru olmuyor aslında. Çünkü ben daha önce de söylemiştim, dil bir iletişim aygıtıdır. Dolayısıyla böyle sürekli değişir, başka dillerden kelime alır, olur böyle şeyler. Hani dolayısıyla bugün selam veya merhaba dediğinizde karşınızda diğer Türkçe konuşan insanlar sizi anlıyorlarsa o kelimeler artık Türkçe olmuştur. Dolayısıyla böyle dil üzerinde hani bu Türkçe, bu Türkçe değil, şöyle konuş, böyle konuşma diyebilecek bir otorite yoktur. Konuşarak biz onu her gün, her gün yeniden var ediyoruz. Her gün bu dili tekrar yaratıyoruz aslında bakıyorsanız. Neyse, ben bu videonun esas konusuna döneyim. Merhaba ve selam bugün Türkçe kabul ediyoruz. Bugünün Türkçesinde var. Ama aslen Arapçadan Türkçe'ye geçmiştir. Ve söz gelimi selam, teslim, barış gibi anlamlara gelir. Hani selamet mesela söz gelimi selamla aynı kökten geliyor. Hani Arapça dışında diğer Semitik dillerde de benzer şekillerde kullanıyor. Ne bileyim işte Aramice'de, İbranice'de gibi. Örneğin ne diyorlar? Selamu aleykum diyorlar Arapça. Shalom aleyhum deniyor İbranice'de. Hani orada shalom ve selam dolayısıyla aynı şeydir. Merhaba ise rahatlıkla alakalı. Hani rahat, rehavet falan bunlarla alakalıdır. Peki bu sözler Türkçe'ye girmeden önce Türkçe konuşan insanlar nasıl selamlaşıyordu? Hani iyi günler, günaydın gibi karşılamalar da bana böyle biraz sanki modernmiş gibi geliyor. Ama tam bilemedim. Ben bilmiyorum bunu çünkü. Zaten bu videoyu da bunu bilmediğim için çekiyorum arkadaşlar. Bilen varsa şu aşağıdaki yorumlara yazarsa ben de öğrenirim. Çünkü ben bazen böyle kafama takılan şeyleri açıyorum, bakıyorum, araştırıyorum. Bazen buluyorum, bazen de bulamıyorum. Hani bulamadığımda da yani böyle biraz kafama takılıyor. Hani bilmiyorum artık birileri bunu biliyorsa, öğrenmişse, bir yerden daha önceden görmüşse yazarsa alta belki yarın, belki bir sene sonra, belki bir ay sonra ben de bunları öğrenmiş ve rahatlamış olurum. Benim gibi merak eden varsa onlar da burada öğrenmiş ve rahatlamış olurlar. Tabii şimdi böyle olunca ben hani başka dillerde selam nasıl oluyor diye bir bakayım dedim. Ki genelde aslına bakıyorsanız Hint Avrupa dillerine baktım daha ziyade. Onları becerebiliyorum daha çok. Ve mesela söz gelimi daha ziyade hani Avrupa dillerinde Latince temelli salutem çıkıyor karşıma. Yani salutem üzerine yerleşmiş selamlaşma genelde. Hani orada salus, salvus, salvem buradan geliyor. Yani salvere, salvete bu da kurtuluş, ferahlık, huzura ermek gibi manaları var. Veyahut da Yunanca söz gelimi karşılığı da keretizmos. Ki o da Herio'dan, Hario'dan geliyor. Ve o da esenlik ve iyilik demek. Mesela işte Yunanca'daki Hario, Herio, Latince'de mesela Karas karşılık geliyor. Yani Karas O da aslında Caritas'a mesela evrilir. Hani Karas, Caritas, Caritas Karas'tan gelir. O da genelde böyle şefkat, yardım falan manalarında da kullanılır. Hatta Caritas mesela İngilizce veya Fransızca biliyorsunuz charity, charité falan hani buralardan gelir. O da gene böyle şefkat, yardım, hayrı hahlık gibi manaları var. Veyahut da bu Kerio'nun diğer Hint-Avrupa dillerinden bir başka örneğini vereyim. Karşılık düşebilecek Farsça. Farsça da bir Hint-Avrupa dili ailesinden dildir. Hani orada da mesela kara, Kerio'ya karşılık düşen bileceğiniz sizin bir kelime çare. Çare, Karas, Kerios aynı kökten geliyor. Yani neyse, neticede bu selamlaşmalar her daim barış, esenlik, şefkat, huzur, rahatlık gibi karşılıklara geliyor. Ama bunun eski Türkçe karşılığını ben bulamadım. Yani yoktur demiyorum, ben bulamadım diyorum. Tabii sonra bunun üzerine ben selamı olmayan dil olur mu diye düşündüm. Selamsız dil olur mu? Bir örnek buldum. Yani bak bir örnek var demiyorum, ben bir örnek buldum diyorum. Klingonca. Ya bu da böyle Esperanto gibi uydurma bir dil aslına bakıyorsanız ama uydurma olması onu dil olmaktan çıkartmıyor. Netice itibariyle dil karşılıklı bir iletişim aygıtıdır. Kafanızdan geçen fikirleri karşınızdaki başka bir insana o aygıtı kullanarak aktarabiliyor musunuz? Klingonca uydurma bir yapı olsa da bununla gene bazı fikirlerinizi aktarabiliyorsanız bu da onu bir dil yapıyor. Nasıl Esperanto böyle bir dilse. Esperanto da söz gelimi sonradan icat edilmiş, evrensel uluslararası bir dil olsun diye yaratılmış bir dil örneği burada. Esperanto da ilginçtir, ona bakınız. Neyse, bu Klingonca Uzay Yolu Star Trek dizisindeki Klingon ırkının kullandığı, konuştuğu dil. Ve bu Klingonlar çok böyle asabiyeti yüksek, ciddi savaşçı, doğrudan direkt varlıklar, direkt canlılar. Çok sertler, çok agresifler ve bunların dilinde, yani bu Klingonca'da merhaba, selam gibi karşılıklar yok aslına bakıyorsanız. Peki böyle iki tane Klingonlu karşılaştıklarında birbirlerine ne diyorlar? Nukue diyorlarmış. Yani ne var, ne istiyorsun gibi bir şey. Yani merhaba, nasılsın falan demek yerine ne var, ne istiyorsun diyorlar. Böyle biraz kaba geliyor belki, çok doğrudan. Hani nedir arzun, ne istiyorsun, geldin yanıma bana bakıyorsun, ne var? Ayrılıyorken birbirlerinden de hani bay bay güle güle demektense onun yerine de kapla, yani zafer diyorlarmış. Hani zafer olsun, niye? Harbe gidecekler. Gidiyorsa harbe gidiyordur bu adam herhalde. Bunlar çünkü çok agresif, asabiyeti yüksek, kandaş uzaylı savaşçılar. Şimdi o zaman ben de <laughs> kendi kendime biraz düşündüm. Ya bu eski Türkler de Klingonlar gibi miydi acaba diye. Bilmiyorum.